Girilen öğrenci notunun harflik not sistemi ne çeviren programın akış şemasını tasarlayınız. Şimdi ne yapacak bizden? İlk önce not girişi istemesi lazım değil mi? Not girişini istedi. Bizden ne istiyor? Notu giriniz diyor. Mesela ben ne girdim? sekiz yüz doksan sekiz girdim değil mi? sekiz yüz doksan sekiz girdiğim zaman not değeri sekiz yüz doksan sekiz sıfırdan küçük bir değer mi? Hayır. Niye? sekiz yüz doksan sekiz sıfırdan büyük bir değerdir. Büyük bir değerse ne yapacaktır? Hayıra yönlenecektir. Hayıra yönlendiği zaman bu sefer ne yapacaktır? Not yüzden büyük bir değer mi? Evet. Not yüzden büyük bir değerse bizim koşulumuzu sağladığı için tekrardan ne yaptı bizden? Not girişi isteyecektir. Bu sefer mesela eksi değer girelim. Eksi sekiz girelim mesela. Bu koşulu sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Sağladığı için tekrardan ne yaptı? Bizden not girişi isteyecektir. Dikkat ederseniz arkadaşlar sıfır ile yüz arasında mutlaka bir sayı girmemizi istiyor. Yani diğer durumlarda hiçbir şekilde kontrol, hiçbir şekilde diğer alt bloklara geçmesini engelliyor arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Mesela kırk beş girelim. kırk beş sayısını notunu aldı. Not sıfırdan küçük bir değer mi? Hayır. Peki not yüzden büyük bir değer mi? Hayır. O zaman ne yapacak? O, o zaman bizim istediğimiz aralıktadır değil mi? Sıfırdan küçük değil, yüzden büyük değil. O zaman bizim istediğimiz aralıktadır. Daha sonrasında ne yapıyorum? Not doksandan büyük bir değer mi? Hayır. O zaman diğer koşula bakıyor. Not seksenden büyük mü? Hayır. Sonra yine koşula bakıyor. yetmişten büyük mü? Hayır. E, elli beşten büyük mü? Hayır. elliden büyük mü? O da hayır. Ne olacaktır o zaman geriye? sıfır ile elli arasında kalıyor. sıfır ile elli arasında kalıyorsa ne yapacaktır? Ekrana F yazıp ne yapması lazım? Durdurması lazım.